Ayakları yere sağlam basan, uzmanlığa saygı duyan bir Türk.
Evet güzel Balıkesir, Kuvayi Milliye kentinin güzel evlatları, değerli hemşerilerim, tarih yazmaya hazır mıyız?
Hazır!
Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Çankaya'ya göndermeye hazır mıyız?
Hazırız!
Kuvayi Milliye evlatları hazır. Biz geliyoruz. Tarih yazmaya geliyoruz. Genel Başkanımızı Cumhurbaşkanı yapmaya, Genel Başkan Yardımcımızı Bakan yapmaya geliyoruz. Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda gösterdiğin hedefe hiç durmadan yürümeye and içiyoruz. Sana söz genç kardeşim, gelecek için hayal kurabil diye bir dakika olsun durmayan çalışacağımıza and içiyoruz. Sana söz emekçi kardeşim, alının terini, elinin nasırının hakkını al diye hiç durmadan mücadele edeceğimize and içiyoruz. Sana söz esnaf kardeşim, hakkını al diye çalışacağız, mücadele edeceğiz. Senin için de and içiyoruz. Sana söz, sana söz kadınlarımız, kızlarımız, sizlere söz olsun ki bu düzeni yıkacağız. Cumhuriyetimizi yeniden hak ettiği yere koyacağız. Hepinizi yürekten kutluyorum. Bizler tarih yazmak üzere bir yola çıktık. Onlar gidecek, biz geleceğiz. Onlar gidecek, biz geleceğiz. Biz Cumhuriyet sevdalıları, biz halkçı neferler, biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yol arkadaşlarıyız. Hepinizi yürekten kutluyorum.